Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşün acık, ne düşün alamıyor işte baksan alamıyor acık.
Pazardaki fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok fiyatlı, çok çok kat kat üstü fiyatlı.
Yüzde yüz hep pahalı.
He.
Peki Bünyan Belediye Başkanı hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Hiçbir iş yapmıyor, yatıyor.
Neler görmek isterdiniz?
Neler görmek isterdik? Mahallelerin yolları hiç yapılmıyor. Yatıyor bu adam. Hiçbir iş yapmıyor.
Bünyan'da hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Süksün Mahallesi'ndenim.
Bulunduğunuz mahallede ne görmek isterdiniz? Ne tür faaliyet görmek isterdiniz belediyeden?
Her şeyi gör, yani kazada olanı ben mahallemde de istiyorum. Benim istigahımı yiyor bura.
Peki e, Bünyan Belediye Başkanı Özkan Bey tekrar aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermem, hayır, hayır, hayır. Kollarımı keserim, vermem.
Peki, teşekkür ederiz. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Süper benim için. Ya ekonomi dünyada batkın. Dünyada ekonomi kötü. Bir Türkiye'de değil ki. Ya bir bunu düşünün. Önce şey geldi, darbe geldi. Arkasına de şey geldi. Korona geldi. Arkasına e, bu faaliyet, e, felaketler geldi. Türkiye'nin başında o kadar büyük felaketler geldi ki. Gene şükür Allah'a aç değilik, açıkta değilik. Çarşılara gidiyorum dolu, pazarlara gidiyorum dolu. Her yere gidiyorum. Kimsenin ayağında da ucuz ayakkabı yok. Bir bakıyorum Nike, ben giymiyorum Nike'ı. Ellerinde iPhone telefon. Nerede açlık burada? Açlık diye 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 insanları vallahi psikolojik şeylere soktular bu insanlar. Hiçbir şey yok. Çok güzel. Almanya'dan geliyorum. Almanya buradan da berbat. Ben burada vallahi gulluk gülistanlık yaşıyor. Aç insan yok, aç mezarı yok kızım. Belki geçim sıkıntısı var, bir şey demiyorum. Bu Almanya'da da var, başka ülkelerde de var. Ya sadece burada değil. Türkiye'nin her tarafında var. Onun için Türkiye'miz bir cennet, ne olur kıymetini bilin.
Yurt dışından geldiğinizi söylediniz. Bünyan'ı nasıl buldunuz?
Valla dünya yani daha da güzel olabilir. Ama şimdi belediye olarak demiyorum ama belki kendimin sıkıntısı var, belki başka bir şey. Ama gene de iyi. Biraz daha ilerlemiş eski haline bakarak.
Peki geçmiş senelerle geçmiş senelerle bu sene arasında Bünyan'da ne gibi farklılık var, var sizce?
Fena değil yani. E, süper değil ama fena da değil. Yani o kadar da kötü değil diyebilirim. Yani daha eskiye daha daha eskiye gidersek buradan da kötüydü. Kötünün iyisi yani, güzel değil.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ne düşüneyim? Bir şey düşünmüyorum. <laughs> Her şey aldığına varıyor yani. Yapacak bir şey yok.
Ee, Bünyan Belediyesi hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Valla bir yanda oturmuyorum. Gelip gidiyorum. İyi, iyi çalışıyorlar herhalde.
Nerede yaşıyorsunuz?
Köyde yaşıyorum. Emirören köyü.
Bünyan'a mı bağlı?
Dünyana bağlı.
Peki köyünüzde Bünyan Belediyesi'nde görmek istediğiniz faaliyetleri var mıdır?
Vallahi faaliyet. Daha gelişme olsun ne, ne diyeyim yani. Geliş hep aynı duruyor. <laughs> Bence yani.
Peki Bünyan Belediye Başkanı Özkan Bey tekrar aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi bilemeyeceğim. O zaman gösterecek. Dur bakalım.
Teşekkür ederiz.
İyi, ne, ne diyek? Kötü desek bizim devlet bizim. Ee, çok kötü desek o da bizim. Ama iyiye gidiyor inşallah.
Ee, peki Bünyan Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi.
Bünyan Belediyesi'nden görmek istediğiniz faaliyetler var mıdır? Sizce Bünyan Belediyesi'nin eksiklikleri nelerdir?
Orayı anlayamadım sonunu.
Bünyan Belediyesi'nin eksiklikleri nelerdir sizce? Ne görmek istersiniz belediyeden?
Ha. Sizin gibi bir adam çıkartacak. Ee, esnafı gezecek nasıl diye. İyi bana göre. Kötü diyemem. Ee, benim hemşerim, köylüm, yeğenimiz. Doğrusunu söyleyecek. Din, e, arabalı iyi. Evet.
Peki Özkan Bey tekrar aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Topla ve vereceğim, bir de oylamayı adam toplayacak. <laughs>
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Berbat düşünüyorum. Berbat rezalet. Ömrümde görmediğim şeyleri görüyorum.
Pazardaki fiyatlar ne durumda?
Pahalı uçuk. Her şey uçuk. Piyasayı takip eden hiç kimse yok. Bu kadar başıboşluk hiç görmedim ömrümde.
Bünyan Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Belediye hakkında yorum yapmayacağım. Belediyenin işim yok. O da normal.
Peki neler görmek isterdiniz belediyeden? Ne tür faaliyetler isterdiniz?
Gereğini yapıyor zaten belediye. Fazla bir şey yok yani. Yapılacakları yapıyor.
Peki Özkan Bey tekrar aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
AK Parti'ye hiç oy vermeyeceğim ben.
Teşekkür ederim. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi zengin zengin, fakir fakirdir. Her yerde bu geçerli. Şimdi biz traktörle, çiftçiliğiyle uğraştığımız için ekonominin en püf noktasında biz varız. En zayıf, en ahal şeyi, halkası bizik. Kırsal kesimde yaşıyoruz, çiftçiliğiyle uğraşıyoruz. Şimdi e, mazot almış başını gitmiş. Ofisin önünden geliyorum biraz önce e, ofise buğday getirdim. İki remork takılı oraya buğday verecektim. Lastik patladı. Traktörün arka lastiği patladı. Değiştik, ettik falan bir şey yaptık. Şimdi aksılık ikinci aksılık olacak ha. Ofis çamur olduğu için iki gün traktörümüz orada mahsur kaldı. Şu anda. Yani çamur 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 olduğu için de şimdi şöyle e, buğdayımızı konuyu oraya getiriyorum. Şimdi asıl konu orada. Yani benim konuşacağım e, bu konu çok önemli. Tüccarın eline kaldık. Tüccarın eline kaldığımız için bu durumları çektik, bu şeyleri. Yani bu durumları çekiyorsak şimdi ofise farklı fiyata vereceğimiz diye yani bu sıkıntıları çektim. Oradan geliyorum şimdi. Tüccara götürür bırakırdım eğer bir lira ya da elli kuruş olsa. İki buçuk lira arada fark var.
Yani arada iki buçuk lira bir fark var. Yani e, burada on beş tonda bayağı bir fark ediyor. Bizim için çok önemli. Çünkü geçen sene kaldığımız e, mazot fiyatları ortalama e, on dokuz yirmi arasıydı. Sene ikiye katladı. Bir onun içinde buğdayımızda geçen seneye nazaran ofise şeye veya tüccara veriyorduk. Ofis olmasa tüccar arada çok az bir fark vardı. Ama bu, bugün altı bin iki yüz elli liraya tüccar alıyor. E, sekiz, sekiz buçuk gibi de ofis alıyor. Biz oraya avantajlı gördüğümüz için oraya geldik ofise.
Bünyan Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bünyan Belediyesi yani son iki üç dönemdir Bünyan'da güzel gelişmeler var, çalışmalar var.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ekonomi biraz kötü ya. Ne diyeyim abla ağzım ne diyeyim? Kötü yani. Kötü gidiyor yani.
Bünyan Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bünyan belediyemiz, belediye, belediye başkanı çalışmıyor. Doğru konuşmak lazım. Yollar kötü bozuk. Pek ilgilenmiyor. Ne diyeyim?
Neler görmek isterdiniz belediye?
Tabii yollar şöyle güzelce bir yapılması istedim ablacığım. Ya.
Peki Bünyan Belediye Başkanı tekrar aday olarak gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ben oy vermem. Verdirmem de yani. Bak ben AK Partiliyim. Açık konuşuyorum. Bir şeyde konuşuyorum. Bu adam çalışmıyor yani. Çalışsa veririm.
Peki biz teşekkür ederiz.
Ablacığım. He.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiç, hiç iyi şeyler düşünmüyorum şu anda. Ekonomi çok kötüye gidiyor gerçekten. Hayat zorlaştı.
Pazardan. Pazardan dönüyordunuz. Pazarın durumu nasıl?
Pazarın durumu şu anda iyi. Hanımeli Kooperatifine e, malzeme getirdim. Yani çok zor şu anda ekonominin durumu da çok zor. Pazarda hiçbir şey ucuz değil. Yani çok zorlanıyoruz açıkçası.
Bünyan Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla çok destekler oluyor sağ olsun. Başkanımız olsun, kaymakam beyimiz olsun. Çok destekler oluyor. Ee, inşallah öbür seçimde de yine aynı şekilde yanımızda olurlar diye düşünüyorum.
Bünyan, Bünyan'da nerede oturuyorsunuz?
Ben mi? Ee, Sümer Mahallesi'nde oturuyorum.
Bulunduğunuz bölgede e, belediyenin faaliyetleri ne durumda? Neler görmek isterdiniz?
Valla güzel şeyler görüyoruz. Yani parklarımızı falan çok güzel yaptılar sağ olsunlar. Çok ilgililer e, e, Başkan Bey. E, daha güzel şeyler olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Gençlere yönelik, bayanlara yönelik şeyler açılırsa e, çok güzel şeyler olur diye düşünüyorum yani.
Peki biz teşekkür ederiz.
Sağ